Gekolar mükemmel kamuflaj için deri renklerini nasıl değiştirir? Bir an önce duvarda duran bir gekoyu görüp, bir saniye sonra ortadan kaybolduğuna şahit oldunuz mu? Gözlerinize inanamadıysanız endişelenmeyin, çünkü bu bir sihir numarası değil. Bu, doğanın en sessiz ama en etkili ustalarından biri olan gekonun kamuflaj yeteneğidir. Çoğu insan gekoların bukalemunlar gibi aniden parlak renklere büründüğünü sanır. Oysa gerçek çok daha ince ve zekicedir. Gekolar renklerini dramatik biçimde değiştirmez, bunun yerine çevreye uyum sağlayacak şekilde tonlarını ayarlar. Derilerinin altında bulunan ve kromatofor adı verilen özel hücreler, bu sürecin başrol oyuncusudur. Bu hücreler genişleyip daralarak pigmentlerin dağılımını değiştirir ve böylece deri rengi açık ya da koyu hale gelir. Işık, bu renk değişiminde büyük rol oynar. Aydınlık ortamlarda geko genellikle daha koyu renge bürünür. Bu sayede duvarların gölgeleriyle veya ağaç kabuklarının dokusuyla daha iyi uyum sağlar. Karanlıkta ya da gece olduğunda ise rengi açılır ve çevredeki yüzeylerle neredeyse görünmez hale gelir. Sanki üzerinde sürekli çalışan otomatik bir kamuflaj sistemi vardır. Sıcaklık da işin içine girer. Hava soğuk olduğunda geko daha koyu renge bürünerek güneşten ya da çevreden daha fazla ısı emer. Hava sıcaksa derisi açılır ve aşırı ısınmaktan korunur. Yani hem saklanır hem de vücut ısısını ayarlar, üstelik tek hamlede. İşin eğlenceli tarafı, gekonun ruh halinin bile rengine yansımasıdır. Rahat bir geko genellikle açık ve sakin tonlara sahiptir. Tehdit altında hissettiğinde ya da strese girdiğinde ise rengi koyulaşır. Adeta konuşmadan duygularını anlatan bir canlı gibidir. Derisindeki benekler ve desenler de kamuflajın gizli kahramanlarıdır. Bu desenler vücut hatlarını bozar ve avcıların onu fark etmesini zorlaştırır. Hareketsiz kaldığında geko artık bir hayvan değil, ortamın doğal bir parçası olur. Koşmaya ya da savaşmaya gerek duymadan, gekolar milyonlarca yıldır bu sessiz taktikle hayatta kalıyor. Bir dahaki sefere bir gekonun sesini duyup kendisini göremezseniz, bilin ki çok yakındadır ve mükemmel kılığıyla sizi izliyordur.